Merhaba efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Can Yapa.
Can Yapan, dükkanınız nerede?
Can Yapa.
Can Yapan.
Abi bizim dükkanımız İnönü Caddesi'nde, Üçkuyular, Hatay tarafında.
İsmi ne?
Latif Erkek Kuaförü.
Yalnız mı çalışıyorsun?
Ben babamla beraber çalışıyorum.
Babanın ismi ne?
Latif babamın ismi zaten.
Evet, Latif Bey'e buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Pırlanta gibi bir berber yetiştirmişsin.
Sağ ol, teşekkür ederim abi. Teşekkürler.
Burada bu eğlenceyle ilgili ne söylemek istersin?
Eğlence güzel bir organizasyon abi. Berber arkadaşlarla beraber daha çok kaynaşacağımız, daha çok görüşebileceğimiz bir organizasyon. Yani fikir alışveriş yapabileceğimiz bir organizasyon.
Evet.
Güzel bir ortam, insanların stres atabileceği bir ortam. Hoş bir ortam yani.
Peki burada gezerken gördün mü? Çevrendeki berberler gelmiş mi?
Bir arkadaşı gördüm burada. Onu gördüm. O gelmiş. Onun dışında pek bizim yakınımızdan görmedim. Ama tanıdıklarım var.
Onlar dükkanı açma bahanesiyle mi gelmiyorlar? Yani İlla pazar günü mü açıyor?
Abi bazısı açıyor. Bazısı da yani çoğu açıyordur büyük ihtimalle pazar günleri. Bazısı da başka yerleri tercih etmiş olabilirler.
Evet. Başkanı burada ne söylemek istersin?
Başkanımıza teşekkür ediyorum böyle gibi bir organizasyonu gerçekleştirdiği için. Güzel bir organizasyon. İnsanların stres atabileceği bir yer. Yani berberlerin gerçekten stres atabilmeleri önemli. Çünkü gece akşama kadar çalıştığımız için sabah akşam yoğun bir tempoda olduğu için güzel bir organizasyon. Size de teşekkür ediyorum bu arada.
Evet, evet. Ben de teşekkür ederim. Latif Bey'e buradan sevgi ve saygılarımı iletin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim ben de size.
Bir gün çayınızı içmeye geleceğim dükkana.
Her zaman bekleriz. Her zaman. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bizden ayrılmıyorsunuz. Eğlence tam gaz devam ediyor.